Az önce A T V haberi dinliyorum. Haber şu: Tarım Kredi Kooperatifleri Ramazan boyunca fiyatlarını bazı ürünlerde sabitlemiş. Öyle bir kampanya yapmış. Ondan sonra oraya gelen müşterilerle röportajlar yapıyorlar. Bir sürü röportaj. Tabi haberden çok. Bir dakika haber ise beş dakika röportaj. Oraya gelen kişilerin hepsi Allah devletimizden razı olsun. Çok mükemmel bir kampanya. Ya öyle bir abartılıyor. Sanki zannedersin ki enflasyon durmuş, her şeyi ucuzlamış. Ya haberin özü şu: Ramazan boyunca, yani on dört Mayıs'a kadar herhalde fiyatları sabit bırakmış. Aslında kendi ayaklarına kurşun sıkıyorlar, farkında değiller. Yani ben şunu anlıyorum. on dört Mayıs'a kadar Ramazan boyunca fiyatlar zaten artacak. Ama işte devlet kontrolündeki bu tarım kredi kooperatifi marketleri bu fiyatları arttırmayacak. Yani fiyatların bir ay boyunca habire artacağının onlar da farkında. Yani şimdi bu çok büyük bir başarı mı yoksa başarısızlığının itirafı mı? Asıl <laughs> güzel olan da ne biliyor musunuz? Annem seksen altı yaşında. Annem bu haberi seyrederken baktı baktı. E dedi, on dört Mayıs'tan sonra ne yapacağınız dedi. Yani şu, on dört Mayıs'tan sonra da haşırt.